NEVZAT İNANÇ Bey'e hemen söz vermek istiyorum. Van'da nasıl hava, ne yapılıyor?
Öncelikle 500'ü aşkın sanırım Filistinli şehidimiz var. Onlara Cenab-ı Hak'tan rahmet. 3000 civarı yaralıya acil şifalar ve tüm Filistin'de bu zulme karşı direnmeye gayret gösteren tüm mücahitlerimize Cenab-ı Hak'tan muzafferiyetler dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Van'da neler oluyor? Van'da geçen hafta bugün 27 Aralık'ta bu saldırıların başladığı gün akşam saat 9 sularında bizim seçim çalışmalarımızı yarıda bırakarak gençlik kollarımızın o heyecanlı talepleri üzerine saat gecenin 9'unda.
Bu arada NEVZAT İNANÇ Bey Saadet Partisi Van Belediye Başkan adayı.
Evet, Van Belediye Başkan adayı.
Gençlik Teşkilatı derken sanırım Saadet Partisi Gençlik Teşkilatı.
Evet, ben Van Belediye Başkan adayı olarak seçim çalışmalarını yapmak üzere mahalle toplantılarındayken gecenin saat 9 sularında Gençlik Kolları Başkanımız ve arkadaşları, Anadolu Gençlik Derneği mensupları bizi acilen aradılar ve çok duygu yüklüydüler. Son derece hararetli bir şekilde bir nebze olsun tavır koyarak, bir şekilde deşarj olma adına, duygularını dışa vurma adına bizden bir şeyler yapmamızı ısrarla istediler. Biz de hemen il başkanımızla beraber tüm teşkilat mensupları olarak programımızı iptal ederek arkadaşlarımızın yanına intikal ettik. Gece saat 9'da yaklaşık bir saat içerisinde basın ve emniyeti bilgilendirerek, tüm sivil toplum örgütleri, tüm basın kuruluşlarını bilgilendirerek aşağı yukarı Van'ın en büyük meydanı 5 yola hınca hınç insanlarımızı doldurarak gecenin o saatinde saat 22'de Saadet Partisi İl Teşkilatı olarak ilk eylemi, Türkiye'de ilk eylemi sanırım biz o zaman yapmıştık. Ama burada tabii ilk yapmak, son yapmak çok önemli değil. Bunu reklam olsun diye söylemiyorum ben ama Van'da neler oldu diye sordunuz diye cevaben söylüyorum. Ve inşallah o günden sonra hiç durmayan ve her gün bir şekilde mutlaka farklı formatlarda eylemlerin görülebildiği bir il Van. Hemen ertesi gün işte tüm Van sivil toplum örgütlerinin bir bölümünden oluşan Hak ve Özgürlükler Platformu olarak sonraki günlerde sürekli tekrar eden bir takım eylemler oldu. İşte Birleşmiş Milletler'in temsilciliği olan birimleri var. Oraya silah çelenk bırakılmasını mütakiben cuma namazları çıkışı. Bugün ikindi namazından sonra tekrar telefonla arkadaşlar ulaştılar. Bir eylem daha yapılmış. Gece meşaleli yürüyüşler falan yapıldı. Tabii bunlar bizim ümit ediyorum, öyle tahmin ediyorum ki Türkiye'nin her tarafında bunlar yapılıyor. Asıl olan tabii bunların yapılmasıyla beraber eyleme dönük nelerin yapılabileceğidir. Muhammed Emin kardeşimizi dinlerken hakikaten duygulandım. Çünkü o Türkiye'li olmaktan gurur duyduğunu söylüyordu. Ama biz bir şeyle daha gurur duyuyoruz.
Bizlerin eli kolu bağlıyken Müslümanlar adına bu mücadeleyi veren, bu şehadet şerbetini adeta koşarcasına bu mücadeleyi veren Filistinli kardeşlerimizi gördükçe bizler de aynı zamanda Filistinli olmaktan gurur duyuyoruz. Artık biz de Filistinliyiz ve biz hepimiz Filistinliyiz sloganlarıyla tüm Türkiye inliyor. Ama burada asıl olan eyleme dönük.
Sizce hükümetin tepkisi yeterli mi?
Oraya geliyorum. Oraya geliyorum. Şimdi söyleme dönük tepkileri aşağı yukarı tüm Türkiye Müslümanları bir şekilde koyuyor. Ama sadece söyleme dönük. Eyleme dönük de bir takım maddi desteklerle işte bizler can suyu aracılığıyla bir takım katkılar sunmaya çalışıyoruz. Geçen bir farklı derneğimiz 300 bin YTL'lik, yani 300 milyar eski parayla ilaç topladılar. Bugün İHH'ya ulaştırdılar, oraya gidecek. Bunlar tabi nispi katkılar. Asıl olan burada eyleme dönük tepkiyi nasıl koyacağız? Burada da biliyorsunuz hükümet devreye giriyor. Hükümet bu konuda gerekli adımı atmalı. Dün bir televizyon programında Hamas yetkilisini dinliyorum, sözcüsünü. Tüm dünya bu konuda Türkiye'ye gözünü dikmiş. Tüm dünya ülkeleri Türkiye'den bir adım bekliyor ve bunun öncülüğünü ancak Türkiye'nin yapabileceğini söylüyor ateşkes anlamında. Tabii bu ateşkes derken de yani bizi artık alıştırdılar. Yani bu saldırılar, Yahudilerin bu katliamları, şöyle geçmişe dönüp baktığımızda az önce Adnan Hocam'ın bir cümlesini okudum, zihnimde kaldı. Yani bugüne bakmak için tarihi seferber etmek lazım diyor hocam. Hakikaten önemli bir cümle. Şimdi bunun geçmişi...
Adnan İnanç'ın, bu arada Adnan İnanç'ı da tanıtalım, Hilal TV Genel Müdürü.
Evet. Bilgi Adam Dergisi. Evet, az önce kuliste Hilal şeydeki Bilgi Adam'daki köşe yazısını okurken bu cümle ilgimi çekti. Yani bugüne bakmak için tarihi seferber etmek lazım diyor. Hakikaten bugünün öncesi de var. Hep böyle vururlar, vururlar, vururlar. 300 şehit, 500 şehit, 1000 şehit, ondan sonra bir ateşkes. Bu ateşkes değil, onların sadece az önceki konuğumuzun da ifade ettiği gibi bir dinlenme adına mola vermeleridir. Buna artık dur demek lazım ve bu eylemle olur. Eylem kimden gelecek? Hükümetten gelecek. Ne yapması lazım? Bugünkü mitingde Sayın Genel Başkanımız da bu konuyu maddeler halinde serdettiler kamuoyu önüne. Ya bunlardan bir tanesini de mi uygulamazlar? Yani bir duruş sergilemek lazım artık. Yani burada söylem, sözün bittiği yerdeyiz biz. Söz bitti artık. Eylem lazım. Eylem planıyla alakalı fazla zamanınızı almak istemiyorum ama yani işte askeri ilişkilerden tutun ekonomik ilişkilere, büyükelçinin çekilmesi, büyükelçilerinin iadesi vesaire vesaire vesaire. Bunlar günlerdir sayılıyor, basına, kamuoyuna yansıyor. Ya bir tanesinde mi adım atılmaz? Yani bunlara bu kadar şirin görünme mücadelesinin ne olduğunu ben anlamış değilim. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede demiyor mu? Siz onların dinine girmedikçe onlar sizden olmazlar diye. Yani artık neyi bekliyoruz yani? Bugünün yarını var. Yarın sıra bize de gelecek. İnanın sıra bize de gelecek. Bu korkaklık ölümü getirir. Korkaklık ölümü getirir. Cesaret zaferi getirir. Bir gün sıra bize de gelecek. Meşhur bir söz var ya, Bir kişiye yapılan haksızlık tüm topluma yönetilmiş, tüm insanlığa yöneltilmiş tehdittir. Bugün Filistin'e, yarın Suriye'ye, öbür gün İran'a, belki bir sonraki gün sıra Türkiye'ye gelecek.
Evet. Peki NEVZAT İNANÇ, şunu da öğrenmek istiyorum. Van'da Saadet Partisi'nin dışında mesela Demokratik Toplum Partisi çok güçlü. AKP çok güçlü. Demokratik Toplum Partisi'nin desteği, bakışı nasıl mesela? AKP'lilerin şeyi nasıl? Yani sizin bu eylemleriniz onlara da destek verdi mi mesela?
Şimdi bizim eylemimize tabii Demokratik Toplum Partisi destek vermedi. Fakat onlara yakın diyebileceğimiz bir takım sivil toplum örgütlerinden çeşitli tepkiler geldi. Yani efendime söyleyeyim, İnsan Hakları Derneği'nden tutun bir takım sivil toplum örgütlerine kadar tepkiler geldi. Ama bizim asıl beklediğimiz, yani hükümetin bu konudaki bir iki sözden ibaret olan tepkisinden korku anlamında destek alarak kenara çekilmiş bir AK Parti teşkilatı, AKP il teşkilatı var. Yani onlar bile artık yukarıdaki ilgisizliği ve alakasızlığı, eylemsel anlamda söylüyorum, sözlü anlamda, sözlü olarak biz hepimiz yapıyoruz. Sokaktaki vatandaş bile tepki koyuyor. Yani bir başbakanın, bir hükümet yetkilisinin vatandaştan farklı bir takım doneler koyması lazım halkın önüne. Şimdi buradaki yetersizlik il teşkilatlarına da yansıyor. Ben inanıyorum ki o insanlar arasında bu konuda onlar da tepkililer.
Evet.
Ama maalesef tepkilerini dışa vurma haklarını kendilerinde bulamıyorlar. Çünkü konuştukları an birileri onlara diyecek genel merkez ne yapıyor, hükümet ne yapıyor.
Evet. Ekleyeceğiniz bir şey var mı? Ben
Yani ilerleyen bölümlerde gerekirse katkı sunarım.
Evet. Van'a gitmişken ben eski belediye başkanına da söz vereyim. Siz neler hissettiniz, hissediyorsunuz?
Efendim öncelikle <clears throat> gerçekten